Etkinliğimizi başlatıyorum. Öncelikle değerli, değerli katılımcılarımız hepinize hoş geldiniz diyorum. Sunumla ilgili detaylara geçmeden önce İlhan Tekeli Şehircilik Kültürü Vakfı olarak ufak bir duyurumuz var sizlere. İlhan Tekeli Şehircilik Kültürü Vakfı olarak İlhan Tekeli Tez Ödülü vakfımızca her yıl düzenli olarak verilmektedir. Farklı bilim alanlarında bitirilmiş olsa bile şehircilik kültürünü içeren 2020 yılı içinde kabul edilmiş tüm lisansüstü tezlere açık olan İlhan Tekeli Tez Ödülü'ne başvurularınızı beklemekteyiz. Son başvuru tarihimiz 2 Mayıs. Tez ödülleriyle ilgili detaylı bilgileri chat kısmına ileti olarak gönderdiğim web sitemizden öğrenebilirsiniz. Şimdi sunumla ilgili detaylarımıza geçecek olursak, İlhan Tekeli Şehircilik Kültürü Vakfı ve Friedrich Ebert İşbirliği ile gerçekleştirdiğimiz Düşünce Paylaşım Platformu toplantılarından Habitat Gündemleri Sürdürülebilir Yerleşmeler başlıklı etkinliğimizin bugün ikinci toplantısını gerçekleştiriyoruz. Aralık 1992 yılında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nca 3-14 Haziran 1996 tarihinde İstanbul'da gerçekleştirilmesi kararlaştırılan Habitat 2 Konferansı, dönemin en kapsamlı uluslararası konferanslarından biridir. Birleşmiş Milletler tarafından kent zirvesi olarak nitelendirilen Habitat 2 Konferansı, aynı zamanda o dönemde Türkiye'nin ev sahipliği yapacağı ilk büyük çaplı organizasyonlardan biri olmuştur. Bugün Türkiye'nin Habitat 2 Konferansı'nın organizasyon sürecinin ele alınacağı bu toplantıda ilk olarak Duygu Çayan, uluslararası etkinliklerde organizasyon sürecine Habitat 2 deneyimleri başlıklı sunumunu gerçekleştirecektir. Daha sonra ise sözü Habitat 2 Konferansı'nın hazırlık ve uygulama çalışmalarının yürütülmesi ve bu konuda gereken finansal kaynakların temini ve harcamaların gerçekleştirilmesi görevinin TOKİ'ye verilmesiyle birlikte dönemin TOKİ Başkanlığı'nı yürüten Sayın Yiğit Gülöksüz'e, Türkiye Cumhuriyeti ile Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı arasında imzalanmak üzere hazırlanan Birleşmiş Milletler İnsan Yerleşmeleri Konferansı Hazırlık Sürecine Yardım adı taşıyan projeyle kurulan Habitat 2 Proje Koordinasyon Biriminin direktörlüğünü yapan Sayın Gürel Tüzün'e ve son olarak Habitat 2 Sivil Forum Ev Sahipliği Komite üyeliğini yapan Sayın Çiğdem Tacal Türkoğlu'na sözü vereceğim. Zamanımızın kalması durumunda da etkinlik sonunda soru ve katkılarınıza yer vereceğim. Şimdi sunumunu gerçekleştirmek üzere sözü Duygu Çayan'a bırakıyorum.